Kastettiğini açıklamak istiyorum. Sistem bir bilgisayarın çalışması için gerekli olan, yani kurulmuş olan işletim sistemidir. Bakımı ise bu işletim sisteminin daha iyi çalışabilmesi için, yani maksimum performansın sağlanabilmesi için yapılması gereken işlemler olarak bilinmektedir. Bu bilgisayarda kurulu olan işletim sistemini görebilmek için bilgisayarıma gelip sağ tıklayıp özellikler seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza çıkan pencerede kurulu olan bilgisayarın kurulu olan işletim sistemi ve sürümü karşımıza çıkmaktadır. Bu bilgisayarda kurulu olan işletim sistemi Windows 7 Ultimate'dir. İşletim sistemi genelde bilgisayarımızın yerel disk C kısmında kuruludur. Yerel disk C'de işletim sisteminin çalışabilmesi için her türlü dosya burada bu yer almaktadır. İşletim sistemimizden maksimum performans almamız demek, bilgisayarımızdan maksimum performans almamız demektir aynı zamanda. Bunu sağlayabilmemiz için birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Bunlardan ilki sistem geri yüklemedir. Sistem geri yüklemeye ulaşabilmek için bilgisayarımızın başlat menüsüne gelip tıklayıp arama sekmesine sistem geri yükleme yazmamız yeterlidir. Sistem geri yüklemeyi tıklayınca karşımıza çıkan pencerede zaten bizi yeterince aydınlatmaktadır. Burada da denildiği gibi sistem geri yüklemesi bilgisayarınızın yavaş çalışmasına ya da yanıt vermeyi durdurmasına neden olabilen sorunları düzeltmeye yardımcı olabilir denilmektedir. Bu pencerede iki farklı seçenek karşımıza çıkmaktadır. İlki önerilen geri yükleme, diğeri farklı bir geri yükleme noktasını seç diye. Farklı bir geri yükleme noktasını seç deyip ileri deyince karşımıza çıkan pencerede eğer daha önceden sistemimizin yedeğini alıp bir yerde barındırıyorsak bunu tekrar bulup yüklememizi sağlayacaktır. Biz daha öncesinde böyle bir işlem yapmadığımız için ilk seçeneği, yani önerilen yükleme seçeneğini seçiyoruz. Önerilen geri yükleme derken bilgisayarımızın daha önce maksimum performans sergilediği herhangi bir ana geri döndürülmesi kastedilmektedir. Bizim için de zaten bu yeterli olacaktır. İleri deyince Geri yükleme noktasını doğrulamamız hakkında bir yazı çıkıyor. Ve buna son dedikten sonra karşımıza yeni bir uyarı çıkıyor. Çıkan uyarıda sistem geri yükleme tamamlayıncaya kadar geri alınamaz. Yani geri yükleme başlatılınca herhangi bir nedenden dolayı işlemi geri alamayız, durduramayız. Sistem geri yükleme güvenli modda veya sistem kurtarma seçenekleri menüsünde çalıştırılıyorsa geri alınamaz diye devam etmektedir. Karşımıza çıkan pencereye eğer evet dersek sistem kendiliğinden maksimum performans sergilediği herhangi bir andaki işletim sistemini tekrar yükleyecektir. Tabi bunu yaparken şu korku aklınıza gelmesin. Bilgisayarımızda barınmış olan klasörlerimiz, özel belgelerimizde herhangi bir şey olacağına dair bir şüpheniz olmasın. Çünkü sistem geri yükleme sadece işletim sisteminin maksimum performans sergilediği herhangi bir ana dönmesini sağlar. Dolayısıyla belgelerimizi, resimlerimizi, klasörlerimizi ya da videolarımızı etkilemeyecektir bu işlem. Ben burada evet seçeneğini tıklamayacağım arkadaşlar. Çünkü bir sonraki ders başlıklarını işleyebilmemiz için hayır demem gerekiyor. Eğer evet dersem sistem kendini herhangi bir andaki en iyi performansına sergileyecektir. Dolayısıyla dersimiz yarım kalacaktır. Sistem geri yükleme hakkında bilmeniz gereken bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir diğer başlığımıza geçiyoruz. Disk birleştirme. Disk birleştirmeye ulaşabilmek için sistem geri yüklemede de olduğu gibi başlat menüsüne gelip disk birleştir seçeneğini, disk birleştir yazmamız yeterlidir. Gelen seçenekler arasında disk birleştiricisini tıklıyoruz. Disk birleştiricisi hakkında kısa bilgi vereyim size arkadaşlar. Disk birleştiricisinin asıl amacı şu. Bilgisayarımızı kullanırken <clears throat> pardon arkadaşlar, bilgisayarımızı kullanırken çeşitli işlemler yapıyoruz. Bunlardan bazıları yeni klasörler açmak, ya da bu klasörü başka bir yere taşımak, ya da bu klasörü silmek gibi işlemlerde bulunduğumuzda bilgisayarımız asıl olan klasörü